easy. Kankam gelmiş. Şşş nereye nereye? Nereye? Ne getirdin bana? Çok acıktım kahvaltı yapmadım. Sandviç var. Aferin. Ver bakayım. <laughs> bana da yaptın mı kanka? Ha? Paraları da söküyor şimdi. Kantından bir şeyler çeker canım alırım. Hadi. Ne bakıyorsun versene. Bırak dur oğlum dur. Bizimki geliyor. Canla sonra giyiniriz. <laughs> Yağlar canım. Ya bıraksanız da yapmayın. Ya yapmayın ya. Ayaklarının üstünde duracaksın. Düşmeyeceksin. Sana sataşanlara bak. Var. var ki senden korksunlar. Bir daha da sataşmasın. Bıraksanız da çocuğa. Oh. Yürek miydin sen? Hocam. Yürek miydin sen? Arkadaş. Zorum hoca geliyor. İşte görüşeceğiz seninle. Ne oluyor burada? Şey yapacağız, konuşuyoruz. Yürü, hadi. Ders başladı, hadi. Yürü. Dağılın çocuğum sista, hadi. Yardım et arkadaşına. Aslı. Ruse, ne yapıyorsunuz burada? Okuldan kaçacağız. Gel hadi sen de. Ama dersten ne olacak? Hem yok yazılırız. Velilere bilgi gidiyor. Boş ver dersleri. Bir kere de kaçıralım. Bak, yüzümüze bile bakmıyorlardı. Birlikte kaçalım dediler. Annemlere de söyleriz bir şeyler, hallederiz. Bak, bu gruba dahil olma şansımız var. Kaçırmayalım. Bak buraya bak. Okuldan mı kaçıyorsun? Sen daha dokuzuncu sınıf değil misin? Boğaz'dan oldu senin. Kim yaptı bunu? O yüzden mi kaçıyorsun okuldan? Ver bakayım seninle uğraşan o çocuğun adını. Biz kollayacağız seni. Gerçekten mi? Bizde yalan olmaz kardeşim. Korkma. Teşekkür ederim. Ee, madem okula astık. Hadi biraz keyif yapalım ha? Ne yapacağız? Bir mekan var oraya gideceğiz. Nasıl mekan? Cık. Gidince görürsün. Hadi, hadi yürü, yürü. Bir daha ağlama böyle yürü. Artık bizim imayemizdesin yürü. Ya Buse gitmeyelim o dedikleri yere. Ya Aslı çocuk gibi takılıyorsun hala. Lisedeyiz kızım. Herkes yapıyor. Annemler anlar. Sakız alırız. Hadi hadi oyun bozanlık yapma. Baba Ben anneannemle dedemin yüzüne nasıl bakacağım? Çok utanmışlardır. Annem de. Çok üzülmüşlerdir değil mi? Üzüldüler tabii kızım. Ben de bütün ailem de seni çok seviyoruz ve çok üzüldük tabii ki. Neyse. Bunda utanılacak bir şey yok. Arkadaşlarına uydun bir hata yaptın. Çok şükür telafisi olmayan bir hata değil. Dersini aldın umarım. Aldım baba. Bir daha öyle yerlere asla gitmeyeceğim okuldan kaçıp. İçtiğimiz i̇şte, şeyin tadı da iğrençti zaten. Midem bulandı. Biz geldik. Asla. Gözüm Tamam kızım. Oğlum, niye gelmedin içeri? Yemek de yemedin. Ödevim falan var, onlara bakacağım. Çocuğum, ne defterin var, ne kitabın var önünde, ne ödevi? Anne, bir sal beni. Oturun siz. Can, ne oluyor sana? Bir bak bakayım sen bana. Bak bakayım anne. Dur çocuğum, bir dakika dur. Aa, dur, bir bakacağım, dur. Dur bakayım sen. Can, ne oldu burana böyle? Oğlum, boynuna mı yapıştılar? Ne oldu? Ya, bir şey yok, sus. Babam duyacak şimdi çocuk mu yaptı yine? Boğazına mı sarıldı? Ne oldu? Yarın geliyorum okula. Benim oğluma dokunmak neymiş göstereceğim sakın ona. Sakın anne sakın. Daha fena olur yoksa. Tamam Tamam Oğlum. ben halledeceğim. Tamam. Güzel kızım. Biliyorum zor bir süreçten geçiyorsun. Arkadaşların tarafından kabul görmek istiyorsun. Onların onayını, seni sevmelerini, beğenmelerini önemsiyorsun. Ama inan bana, bugünkü gibi böyle içine sinmeyen bir durumda kaldığında onların değil, kendi onayına ihtiyacın olacak. Çünkü eğer insan kendiyle geçinemezse etrafında istediği kadar arkadaş olsun. Mutlu olamaz. Ama anne, eğer okuldan kaçmasaydım bana hala çocuksun falan diyeceklerdi. Okuldan kaçtın diye büyüdün mü? Büyümek için zamana ihtiyacın var güzel kızım. Bak, hayat insanın karşısına bir sürü yol çıkarıyor. O yolda iyi insanlar oluyor, kötü insanlar oluyor. Büyümek zaten onların arasındaki seçimi yapabilme yeteneği. Biz bu yolda seçimlerine yardımcı olabilmek için her zaman senin yanında olacağız. Güzel kızım. Günaydın beyler. Günaydın, Günaydın. Canın boğazını sıkmışsın dün. Çıkışta görüşeceğiz falan diye tehdit etmişsin. Hayırdır? Abi bir şey yok, şakalaşıyorduk öyle. Yürek mi yediniz oğlum siz? Ha? Bundan sonra bu çocuğa şaka falan yapmayacaksınız. Anladınız mı? Anladık abi. Anlaşıldı mı? Anladık, Anladık abi. Duyamadım. Anladık abi. Ha? Aferin, uzayın şimdi. Uza, uza, uza. Teşekkürler. Ayıpsın kanka, bundan sonra sen de bizdensin. Çıkışta kaybolma bir yere, birlikte takılacağız. Tamam. Tamam. Niye öyle yaptın dün? Ne bakıyorsun? Dersini yap. Çocuk gibi korkup babanı aradın. Bütün kızlar seninle dalga geçti. Işte. Geçerlerse geçsinler. Ben bir daha öyle yerlere gitmeyeceğim. Okuldan da kaçmayacağım. Korkaklık etme. Korkaklık etmiyorum Buse. Bence sen de onlarla arkadaş olma. Onlar da senle arkadaş olmazlarsa olmasınlar. Onlar iyi arkadaşlar değil. Ben seviyorum. Baksana. Arzu beni eklemiş. Süper ya. Bu kızla arkadaş olanların hepsi çok popüler. Kaç takipçisi var baksana şuna. Sen bilirsin. Ben ders başlamadan önce biraz konuya bakacağım. Sıkıcı. Olumsuz akran ilişkisi, bir çocuğun ya da genç bireyin yaşıtlarıyla kurduğu ilişkilerde olumsuz etkilenmesi durumunu ifade eder. Olumsuz akran ilişkileri genellikle çocuklar arasında güç mücadelesi, dışlanma, alaycılık veya arkadaşlık ilişkilerinde çatışma gibi sorunları içerebilir. Grup içinde dışlanmak veya izole edilmek çocuğun sosyal bağlamda kendini yalnız ve dışlanmış hissetmesine yol açabilir. Sürekli olarak olumsuz akran etkileşimine maruz kalmak, çocuğun öz saygısını düşürebilir ve kendine güven konusunda sorunlar yaşamasına neden olabilir. Değerli veliler, bu nedenle ebeveynler, öğretmenler ve tüm yetişkinler çocuklarına bu konuda destek olmalı, açık iletişimi teşvik etmeli ve olumsuz ilişkilerle başa çıkma konusunda becerilerini geliştirmelerine yardımcı olmalıdır. Maalesef canın anne ve babası cana bu konuda yardımcı olmadılar. Bakın canın yanlış kişilerden aldığı yardım nelere sebep olacak? çocuk Bir şey olmaz ya Can Can. Kendine gel oğlum, Can. Can. Şişt. Bak, öyle tepkisiz durma, Can. Ha, kalk, kalk, kalk. Bak, oğlum öyle tepkisiz durma bak. Evdekiler anlamasın. Can. İyi misin? Merak etme. Bir dahakine daha iyi olacak, tamam? Yok. Bir daha kullanmam ben, kötüymüş bu. Gitmem lazım benim, geç kaldım. daha kullanmam diyor. O bir daha kullanmazsa biz nasıl harçlık çıkaracağız oğlum? Kullanır, kullanır. Merak etme. Bir o da para versin. Öyle beleşe takılmasın Hallederiz. İyice bağımlı olsun. Kendi getirecek zaten parayı. Oğlum ne yaptın? Bu çocuk derste taştı mı sana yine? Yok anne, kapandı olay merak etme. Nasıl kapandı? Hallettim işte, boş ver. Bir bakayım sana. Ne oldu böyle gözlerin kıpkırmızı? Bir tuhaf bakıyorsun sen. Bir şey yok anne, ne olacak? Hadi odamdayım ben. Gel gel. Koş oğlum koş ha aferin. Şş, neredesin sen? Ha? Sabahtan beri seni arıyoruz biz. Mesajlara da cevap vermedin. Hadi kırıyoruz bugün okulu. Hadi. Olmaz kanka devamsızlıklarım birlikte derslere girmem lazım. Ya çocuk musun oğlum sen? Yürü hadi. Sevmedim ben kanka istemiyorum. Siz gidin. Oğlum seversin. Hı? Seversin. Ne bir şey yok. Seversin. seversin. Gel sen bir kere hadi. yürü ya. Dönün. Değerli veliler Çocuklarımızı fiziksel ve duygusal olarak iyi yetiştirmek için onları kötü alışkanlıklardan ve bağımlılıklardan korumalıyız. Can, sınıf arkadaşının baskısından kurtulmak isterken kendini daha büyük bir sorunun içine attığının farkında değil. Aile içinde yaşanan problemler ya da ebeveynlerin çocuklarına karşı sergilediği olumsuz davranışları çocukların akran ilişkilerini etkileyebilir. Olumsuz akran ilişkilerine maruz kalan bir çocuk sosyal etkinliklerden kaçınmaya başlar. Ani duygusal değişiklikler yaşar. Üzüntü, öfke, içe kapanıklık, çekingenlik gibi davranışlar sergiler. Okul başarısında belirgin bir düşüş olur ve derslerine karşı motivasyon kaybı yaşar. Çocuğunuzun akranlarıyla sorun yaşadığını fark ettiğinizde rehberlik servisiyle görüşerek destek alabilirsiniz. Meraklarım var benim Soracak